İtaat ederseniz yıkılırsınız diyor Kur'an-ı Kerim. Bakın. Yeruddukum ba'de imanikum kafirin. İmanınızı elinizden alırlar da sizi kafir yaparlar. Allah'ın hükmü. Şimdi soruyorum. Bütün Türkiye'deki Müslümanların vicdanına soruyorum. Yıllardır Avrupalıya özendik, özendik, özendik. Avrupalılar gibi yaşayışımızı, Avrupalılar gibi giyinişimizi, Avrupalılar gibi her şeyimizi planladık. Onlar gibi düşünmeye, onlar gibi dans etmeye, onlar gibi zevk etmeye, onlar gibi arabaya binmeye, onlar gibi her şey. Peki bu neticede şimdi tarihin sorusunu soruyorum. Tarihin. Bunca Avrupa'ya özendiniz, bezendiniz, benzediniz, onlar gibi yaşamanın, yemenin, konfor, israf, lüks, yaşayış, mobilyalar, manzaralar, çarşılar, caddeler, isimler, levhalar, floresan lambalarla Avrupa'yı isimler, Niagara bilmem ne isimler. Avrupa'ya benzedin, benzedin, benzedin. Sonra Avrupa seni sevdi mi? Avrupa seni sevdi mi? Halen seni seviyor mu? Seni borcundan kurtarıyor mu? Aferin Türkiye, sen aynen benim gibi oldun, ben seni seviyorum, al sana şu kadar para, al sana iş, al sana imkan diyor mu? Bizi seviyor mu? Sevmiyor kardeşim. İşte manzara meydanda. Bir Kıbrıs harekatında işin içinde Yunanistan vardır diye Hristiyan Yunanistan, Helenistik devirlerin ta Yunan mitolojisinden beri Aristolardan, Eflatunlardan gelen Yunan milleti bulunuyor diye bütün Avrupa, bütün Amerika Hristiyan Yunanistan'ı tuttu, Türkiye'ye attı. Bunu görmediler mi yani? Kıbrıs davasında gördünüz ki, gördüler ki bütün Avrupa Yunanistan'ı tuttu, Türkiye'ye attı. Hani bizi Avrupa sevecekti? Hani bizi kendisinden kabul edecekti? Etmedi, tutmadı, sevmiyor. Halen Avrupa vallahi Türkiye'yi sevmiyor. Sen istediğin kadar benze, sen istediğin kadar onların dansını al, cazını al, rujunu al, ojesini al, keyfini al, zevkini al, benze. İstediğin kadar çırpın, seni sevmiyor. Sevmiyor kardeşim. Niye hala anlayamadık? Bak yeruddukum, sizi reddediyor, geri çeviriyor bizi. Bizi geri çeviriyor. Ne ibretler ya Rabbi, ne ibretler. Ama inşallah anlayacağız. Hadiseler çok şey anlatıyor bize elhamdülillah. Hadiseler şimşek gibi parlıyor ve inşallah hani gökyüzünde yıldırımlar, fırtınalar, sağanaklar, sonra bulutlar, kara kara bulutlar, arkasından yıldırımlar düşer de ondan sonra pırıl pırıl rahmet yağmur, rahmet damlaları, yağmurlar yağar ya, İnşallah bu bombalar, patlamalar, anarşiler, velvelelerden sonra İslam'ın rahmeti, Muhammed Mustafa'nın yağmuru gelecektir, gelecektir. Gelecektir, göreceksiniz inşallah.
Ümit var olunuz, istikbalin en gür sedası İslam'ın sedası olacaktır. Ümit var olunuz. Şimdi hemen arkasından Kur'an-ı Kerim şöyle sesleniyor. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَاَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللّٰهِ. Ey müminler, ne yapıyorsunuz? Bakınız ne kadar Cenab-ı Hak hayretle soruyor tabii. Bizim hayretimizin mucib olduğu için Allah'ın hayreti olmaz. Allah hayret etmez tabii haşa. Biz mucibi hayretiz. Keyfe, nasıl? Tekfurune, nasıl küfre dönüyorsunuz? Nasıl onlara benzemeye, onlara özenmeye çalışıyorsunuz? Nasıl onlara aldanıyorsunuz ki? Ve entüm tutla aleykum ayatullah. Allah'ın ayetleri, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri size okunup duruyor. Ezan okunuyor, Kur'an okunuyor. Nasıl böyle Kur'an okunduğu müddetçe siz nasıl onlara aldanıyorsunuz? Şu ayet-i kerimeyi görüyor musunuz? Sanki şimdi nazil olmuş gibi.